Ne yapıyorsunuz?
Mama dökmeye.
Konuşana nasıl bakıyor? Yukarıda konuşuyor, komşu nasıl bakıyor yukarı, Allah'ım ya. Evet, mamaları böyle koyuyoruz sırayla.
Gelin çocuklarım, gelin gel.
Evet, mamalar doluyor.
Buraya koyuyorum ki dökülmesin diye.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Gel annem, gel annem. Gel be, şunların güzelliğine bak, gel tatlım gel.
Evet, bunlar da evleri. Kedilerin. Bu başladı yemeğe.
Bakmayayım kız.
Fakat bunlar böyle karınları nasıl toksa etrafını dönüyor.
Bakmayayım sana, uykum kaçar. Şerefsizler buradan yıldırım hızıyla gidiyorlar mahalle arasında.
Evet, bir tane de burada. Hiç valla mamayı ellerinin tersiyle itiyorlar. Görebiliyor musun?
Öbür telefonun çocuklarını ikisine vurdular, birini ameliyat ettirdik, yaşamadı.
Şükürler olsun. Her zaman söylüyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Burada bir tanesi burada. Ha, dolu dolu kapları şöyle göstereyim. Suları, yine kapları, yatacak yerleri göstermiştim zaten.
Diyorum artık.
Ne yapıyorsun sen burada?
Şunu alacağım eve, öbürünü dayak yiyor, öbürü dövüyorlar öbürünü.
Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Alacağım hepsini ben.
Bak, merdiven yaptı.
Bu da Dreko'nun yavrusu.
<laughs> Ne yapıyorsun sen orada?
Bakkalın oradan geldi. Şu nazarın arkasındaydı.
Sen ne yapıyorsun?